Ne? Ne oluyor ya? Galiba elektrikler kesildi. Haydi bir ışık açalım. Böylesi daha iyi. Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baha Yılmaz. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte YouTube kanalım için ve sizler için çok çok güzel bir konsept ile karşınızdayım. Tabii ki de Instagram'a yazdım ve dedim ki bir dahaki videonun konsepti konusu ne olsun. Siz de dediniz ki yılbaşı temalı bir banner, yani afiş veya da e, logo yapımı gelsin dediniz. Ben de dedim ki neden olmasın ve şimdi de bunu çekiyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve şu anda videoda ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Çünkü çok hazırlıksızım. İlk önce Google'a girip DaFont'tan birkaç tane font indirmem gerekiyor. Şöyle ki Google'a Christmas logo yazarsanız, daha doğrusu Christmas font yazarsanız Christmas ile ilgili, yani yılbaşı ile ilgili bu şekilde güzel tarzda e, fontlar, yazı tipleri bulabileceksiniz. Bu arada font değil yazı tipi, Türkçemizi iyi kullanalım. Kamu spotu da yaptıktan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi yazı tiplerimizi hazırladığımıza göre tabii ki de bir arka plan, bir ön plan falan filan hepsinin hazırlanması gerektiği için bizim ihtiyacımız olan bir şey var ki o da görüntülerin bulunabileceği bir dosya. Değil, daha doğrusu medya. Evet, medya dersek daha cool olur, daha havalı olur. Buraya gelelim ve P N G Wave yazalım arkadaşlar. P N G Wave adlı uygulama ile istediğimiz P N G'yi indirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, sondaki T'yi kaldırdım ve doğru şeyleri buldum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir tane çam ağacı ve yanında da bir sürü hediye görüyoruz ki tabii ki de bunu indireceğiz. Çünkü çok çok güzel bir P N G görseli. Hemen buraya diyorum, geliyorum ve diyorum ki download original P N G. Tamamdır. Çok enerjiyim çünkü hiçbir şey yapmayacağım için, yani aklımda da hiçbir şey bulundurmama ihtiyaç duymadığım için istediğim gibi hızlı hızlı yapabiliyorum işlerimi. Şimdi şöyle bir ağaç indirdik arkadaşlar. Şöyle güzel bir çerçeve kullanabiliriz. Fakat şu anlık ihtiyacımız yok. Buradan aşağı indiğimizde de güzel şeyler var. Fakat ne, bunu indirebiliriz mesela. Fakat yokmuş. Buradan da indirilebiliyor. Sonra arkadaşlar aşağı doğru iniyorum ve böyle iki adet parça buluyorum ki bu parçalar da işimize çok çok yarayacak. Ama benim içimde isteğimde olan şey de en çok da arkadaşlar böyle kar P N G'si bulabilirsek, tabii nasıl bulacağız bilmiyorum ama herhalde kendimiz yapmamız gerekecek. O da biraz zorlayabilir. Deneriz. Olmazsa da maalesef olmaz deriz. Bakalım. Bakalım burada daha neler var, neler ekleyebiliriz böyle. Tabii ki de bu parçaları da indirmemiz gerekiyor. Çünkü Çünkü böyle. Bu arada arkadaşlar bu temayı şu anda on iki Aralık'ta çekiyorum. on iki Aralık demek tam böyle burnumuzun kırmızı olup biraz daha böyle yani burnumuzu çektiğimiz zamanlar demek ki, yani tam zamanında bu videoyu çektiğimi düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Pixel Lab adlı uygulamaya geçiş yaptık. Burada bildiğiniz gibi yazılarımızı yapıyoruz. Ben az önce e, fontlarımızı ekledim. Yani font eklemeyi de göstermiyorum zaten. Eğer bir Logomatik kanalı izleyiciyseniz fontlarınızı nasıl ekleyebileceğinizi biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da önceki videolarımı izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne yazmam gerektiğini düşünecek olursam tabii ki de iyi yıllar yazmam gerektiğini düşünüyorum. Fakat bunu hangi font ile yazmam gerekiyor diye daha fazla düşünecek olursam şöyle bakalım indirdiğim bir fontlara nasıl yapabiliriz? Böyle büyük üç D gözükebilecek bir potansiyele sahip font olması gerek ki ben bunu seçiyorum. Böyle tatlış mı tatlış, güzel mi güzel bir font. Evet arkadaşlar, şimdi geldik işin en eğlenceli kısmına, yani uygulama kısmına. Burada arkadaşlar Photoshop uygulaması içerisinde, tabii ki Photoshop değil, Adobe Photoshop Touch uygulaması içerisinde e, bütün görsellerimizi birleştireceğiz efektler ve gölgeler ile realistik güzel bir iş çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arada fontlarımı, yazılarımı da kaydettim ve galerime attım. Şimdi ayarlamaları yapalım. Yapmamız gereken ilk şey arkadaşlar bir tane güzel bir arka plan oluşturmak tabii ki. Bu arada bunu da çok sevdim. Tam böyle oturur diye düşündüm. Fakat P N G olmadığı için yine de indirdim. Şöyle silebilirim diye. Bakalım silebilecek miyim? Evet arkadaşlar, hediye kısmını atmak zorunda, zorunda kaldık ve bu kısmı e, kurtarabildik. Bu kar kısmı ile güzel bir plan, arka plan oluşturabiliriz. Bu arada tabii ki arka bölüm böyle siyah olmayacak fakat şu anlık siyah gözükecek çünkü her şey beyaz olduğu için arka planımızı tam görmek mümkün olmuyor. O yüzden böyle bir ayarlama yapmış bulunmaktayım. Ve bu şekilde bir zemin hazırladık arkadaşlar. Bu zemin gerçekten de kullanışlı, uygun bir zemin. Hatta şuradaki gereksiz şeyleri de silebiliriz. Tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar böyle bulanık bir ağaçla arka plan eklemek istiyorum. Var mı galerimde, indirmiş miyim diye bakacağım. Yoksa da zaten yine indiririz. Evet, böyle bir şey buldum ki benim için uygundur. Birazcık karartacağım. Şimdi tabii ki de öznemiz olan yazımızı ekleyelim arkadaşlar. İyi yıllar yazacak. En önemli olarak hemen buradan yazımı seçiyorum ve diyorum ki Layer from Selection, buradan da Clear'a basıyorum. Evet arkadaşlar, zemini birazcık uzattım görmüş olduğunuz gibi. Git tam böyle yazımız otursun. Yazımızın rengini düşünüyorum. Şu anda şöyle kırmızı gözüküyor. Bence yine kırmızı olsun fakat duplicate değil arka plana bir stroke efekti verelim. Daha doğrusu beyaz bir stroke verelim.
Tabii ki de width'ini yani kalınlığını da arttıralım. Oldukça çok arttıralım ki daha da hoş gözüksün. Ve iç kısımlarını da şöyle kalemle boyamamız gerekecek. Çünkü iç kısımlarında e, kar gözükmemiş olması absürt dururdu. Evet arkadaşlar, Writing Tool yani boyama aracıyla bu şekilde bir boyama yaptık. Gerçekten de şu anda daha güzel gözüküyor. Şöyle zemin ile alt tarafın beyazının biraz daha gerçekçi birleşmesi için e, buradan ayarlardan geliyorum ve brightness bölümünü arttırıyorum arkadaşlar ki daha da güzel gözüksün. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey tabii ki de indirdiğimiz görselleri ekleyip daha da eğlenceli bir şekilde ayarlama yapmak ki bu da çok güzel olacaktır. Hemen yazılarımız, yazılarımızı zaten eklemiştik. Onu geçelim. Görselleri ekleyelim. Evet, buraya evimizi ekledim. Şöyle bir kar yapmak istiyorum buraya ayrıyetten. Boş bir katmanda şöyle çizimler yapıyorum. Yani yer ile uyumunu sağlamak amacından böyle yapıyorum arkadaşlar. Evet, bir tane böyle kutuplarda bulunan evlerden yaptım. Galiba Biglo diyorlar bunlara. Zaten ekranda görüyorsunuzdur. Araştırıp yazmışımdır sizler için. Şöyle bir P N G dağımız vardı. Onu tabii ki arka planı daha güzel gözüksün diye ekliyoruz. En arkaya götürelim böyle sürükleyerek. Hatta bunu duplicate yapıp arkadaşlar X düzleminde değiştirip şu şekilde de ekleyebiliriz ki sürdürülürlüğünü devam ettirelim. Ve alt katmanla birleştirip de beyaz dengesiyle oynayıp daha da güzel şeyler yapabiliriz. Hemen brightness'ı açıyorum. Şöyle yapıyorum. Tabi yazımıza daha neler yapabiliriz diye düşünmem gerek. Çünkü yazımızın böyle en önde kalması gerekiyor. En fazla dikkat çekmesi gereken şey olması gerekiyor. Mesela bevel efektini böyle verebiliriz.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
Şöyle bir dal eklemek istiyorum. Acaba yukarı mı eklesem diye ya da ev tarafında da durabilir. Sanki evin yanında bir ağaçmış hissiyatı verebilir. Ki böyle güzel. Yine buna da beyaz bir ışık süzmesi yani glow verelim ki daha çok sevilen bir görünüşü olsun. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha ekleme yaptım görmüş olduğunuz gibi. Yukarılara kar taneleri ekledim ve bu şekilde bir hal aldı. Tabii ki eklememiz gereken çam ağaçları ve hediyeler var. Bunları da birlikte ekleyelim dedim. Tabii videonun tamamını da sizlerle paylaşmak isterdim. Fakat yirmi dakika otuz dakikalık bir videoyu da yani tamamen izleyebileceğinizi düşünmediğim için bu şekilde kısaltıyorum arkadaşlar. Onu da bilin istedim. Şimdi bir tane çam ağacımız var burada. Ben burada Buraya eklemek istiyorum. Ya da buraya mı eklesem? Bakalım şöyle nasıl olacak. Güzel. Gerçekçi durdu. Hemen bunu alt taraftaki ev katmanıyla birleştirelim. Sonrasında da indirdiğimiz bir tane kar vardı hatırlayacağınız gibi. O karı da hemen buraya ekleyelim bakalım. Yapmak istediğimiz şey zaten biliyorsunuz eğlenceli, güzel bir afiş tasarlamak ya da wallpaper gibi de düşünebilirsiniz. Ben bu boyutları kullandım, yedi yüz yirmiye bin seksen, çünkü ee, tam video kapağına sığsın diye arkadaşlar. O yüzden böyle bir seçim yaptım. Sonra buraları silip hemen alt katman ile birleştiriyorum. Evet. Şimdi yapmamız gereken bir sürü hediye kutusu eklemek var. Onları ekleyelim her tarafa. Ve evet arkadaşlar, hazırsanız gözlerinizi açabilirsiniz. Çünkü ee, yaptığımız çalışmamızın son hali karşınızda arkadaşlar. İşte buyurun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu şekilde bir tasarım yaptık. İyi yıllar yazıyor. Mutlu bir yıl geçirmeniz dileğiyle, kardan adamlar gibi mutlu olmanız dileğiyle diye arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir ve umarım sevmişsinizdir. Eğer videomdan zevk aldıysanız like atmayı, abone olmayı ve abone tuşunun yanındaki zil butonunu aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kendinize çok iyi bakın. İyi bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.